Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Bugün sizlerle her yeri keşfedeceğiz arkadaşlar. Dağları, tarlayı, çiçekleri, bütün bulutları keşfedeceğiz sizlerle. Keyifli olursa izlemeyi tercih ederim. Eğer arkadaşlar abone olup bildirimleri açarsanız, yani zil butonu aşağılarda bir yerlerde olacak. Basarsanız arkadaşlar, abone de aşağıda bir yerlerde. Eğer basarsanız arkadaşlar bu video size erken gelecek, erken izleyeceksiniz. Öncelikle tarladan başlayalım. Tarlamızda böyle bir tarlalar var arkadaşlar. Böyle bir tarla. Büyük kocaman bir tarla var arkadaşlar. Bir de arkadaşlar tarlamızın içinde böyle bir güllerimiz var. Görmüş olduğunuz böyle bir güllerimiz var. Otlarımız da var, çimlerimiz de var, her şeyimiz var. Şimdi arkadaşlar bulutları gösteriyorum. Görmüş olduğunuz bulutlar böyle. Bakın arkadaşlar, görülüyor mu? Şöyle yapalım arkadaşlar. Evet, bakar mısınız bulutlara? Bunlar bir bulut arkadaşlar. Bunlar bir bulut. Yakınlaştırdım, yakından görün diye arkadaşlar. Her yerde dikenler var. O yüzden böyle bir şeyler yapıyorum. Size arkadaşlar gülü gösterdim. Şurada böyle bir beyaz bir çiçek var. Şimdi mor çiçeği göstereceğim arkadaşlar. Moru sevenler. Görmüş olduğunuz gibi o da burada. Mor çiçeğimiz. Darararım. Şimdi arkadaşlar size dağları göstereyim. Nerede? Evet, burada. Evet, burada dağlarımız var arkadaşlar. Bakın. Burada dağlarımız var. Böyle dağları göstereyim size arkadaşlar. Burada dağlar var. Şuralarda bir yerlerde dağlar var. Dağın geçti. Dağlar var işte arkadaşlar. Burası bir köy gerçekten. Hem evlerinizden çıkmayı dilerim. Ben köydeyim ama. <laughs> Neyse. Evlerinizden çıkmamayı dilerim. Evde bu videoyu lütfen izleyin ve kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Eğer abone olup bildirimleri açarsanız arkadaşlar sizinle büyük bir aile olabiliriz. Büyük bir aile olabiliriz. Eğer büyük bir aile olursak da arkadaşlar kocaman güzel videolar geleceğine umut ediyorum. Bence sözüm söz. Güzel videolar gelecektir inşallah, değil mi? Videolarımızın aşkına.
Öyle böyle şeyler var. Ben size tüm renk göstermiştim değil mi? Ben size kırmızı gösterdim arkadaşlar. Sonra beyaz, mor filan gösterdim arkadaşlar. Orada ağaçlar var her tarafımızda ve tarlalar var yerde. Bir yere göstereyim. Şöyle bir sürü yerlerimiz var bakın. Huhu! Bir uçabilirsin. Böyle gidebilirsin. <laughs> Olmadı neyse. Evet arkadaşlar, tarlamızı beğendiyseniz kanala abone olup bildirim açmayı unutmayın. Evet, videomuza geçiyoruz. Çimenler var burada, bakar mısınız? Size her yerde çimen, her yerde çimen arkadaşlar. Da erik ağaçları var tabii ki de arkadaşlar. Erik ağaçları var sadece, bir de ceviz var. Bir de elma var arkadaşlar. Bunlar var. Bunların üçü. Şuradan dağlar çok güzel gözükmüyor mu? Bakın arkadaşlar. Gelin biraz daha yaklaşalım arkadaşlarım. Sizi ben çok bakmak istiyorum. Bir de bir de sarı çiçeği gösterelim arkadaşlar sizlere bakın. Sarı beyaz karışık. Görmüş olduğunuz gibi. Ay inanmıyorum arkadaşlar. Bir de böyle bir çiçek var. Bakar mısınız? Böyle bir çiçek var. Nasıl bir çiçekse. Bir de bir çiçek var arkadaşlar. Baksanıza çok güzel. Bu da beyaz çiçek diyelim. Evet arkadaşlar, buradan daha iyi görünüyor. Şöyle. Burası tarlanın sonu. Görüyorsunuz. Böyle tarla var arkadaşlar. Şöyle göstereyim tarlamızı. Ay tarlamızı diyorum arkadaşlar. Konuşamıyorum bile. Heyecandan arkadaşlar. Burada dağlarımız var. Görmüş olduğunuz gibi. Evet arkadaşlar, böyle dağlarımız var. Hadi şimdi ileriye doğru gidelim. Şöyle arkadaşlar. Ah, düşüyorum. Orada bir boşluk varmış. Ay, oh. Gidiyoruz arkadaşlar. Aa, her yerde var. <laughs> Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi Eren, Eren'i görebiliyor musunuz? Eren'i görüyorsanız ab kanala abone olun arkadaşlar. Gelin Eren neredeymiş bakalım. Gelin koş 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 koş. Koş koş koş. Evet arkadaşlar. Bakar mısınız? Eren ağaçların arasında oturmuş. Vay yazık. Toprağın üzerine oturmuş arkadaşlarım. Toprak. Arkadaşlar siz de toprağı çok seviyorsanız kanala abone olun. Bildirimleri açın. Seve seve de kaldım. Ayakkabımı çıktı. Arkadaşlar her yer ot burada. Her yer ot arkadaşlar. Her yer ot. Ot arkadaşlar her yer.
Kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sürü renkte size çiçek gösterdim. Kanala abone olursunuz herhalde. Sarı, bir hatırlayalım. Sarı, beyaz, mor, kırmızı. Bunları gösterdim arkadaşlar. Böyle yeşil, yeşil yeşil böyle otlar bizi bekliyor. Arkadaşlar şimdi buralara gidelim. <laughs> Gidemiyorum. Evet arkadaşlar, burada bir sürü ağaç var dedim. Bir sürü ağaç var gerçekten. Bakar mısınız? Şurada dağ var. Şurada dağ var arkadaşlar. Yukarıda bulutlar var. Evet arkadaşlar, bu kadardı. Kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Hepinize görüşmek dileğiyle. Bay bay.